Oturuyorduk. Orada yıkıldı.
Doğru diyor.
Her şeyimizi kaybettik yavrum.
Hadi ha.
Sakat oğlum da var. Onlara kontevi çıktı.
Ben oldu hastayım abi, yere de gidemiyorum abi, bir yere üşüyorum.
Bana çıkmadı yavrum. Vermediler. 4-5 tane üstüne odun yok, ocak yok, yiyecek yok, içecek yok yavrum.
Rahatsız.
Oğlum da sakat.
Ne alayım ondan kızım, söyle bana.
Ancak kendini koruyor oğlumun, ben korumuyor. Tam bir göz bir mutlak zaten yavrum.
Markete gidiyorum yer.
Yavrum gittim gittim bana çıkmıyor. Hep buraya geliyorlar, bakıyorlar, adresimi alıyorlar. Hepsi geliyor, bakıyor, geri gidiyorlar yavrum. Depremden beri buradayım ben, bir yere gitmiyorum yavrum. Hocam dişlerimiz kilitleniyor burada. Odun yok, ocak yok, yiyecek içecek, tüpler boş. Hiç kimsem yok Allah'tan başka yavrum. Çay yok, şeker yok, yağ yok, tüpler boş. Çocuklar mağdur, kimse bek sakatım, ilaçlarımı alamıyorum. Kavam üstüme anca ölmüşüm, haberim yok.
İşte oğlum.
Bak şuradan vurdu yukarıda sel.
Sefil.
Sabaha kadar suyun içinde ottuk. Allah şahittir, namusum üzerine yemin ederim yavrum. Hala sakat arabamı kaçırdılar. Gittim söyledim. Geldiler baktılar 3 ay 4 ay oldu. Yazdılar ceza, daha da gelmedi. Benim akciğerim hasta. Tansiyonum süper. Gizli kalp var, şeker var. Biri felç, biri platin. Sakat arabamın da akisini çalmışlar. Kaldım yarım. Tuta ilaçlarım bile yok şimdi, gözüm kör olsun. Akşam kusa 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 ölmüşüm, haberim yok. İstemiyorum, kontevi istiyorum. Az da bu çocuklara odun. Yiyecek içecek getirirseler zepse çok memnun olurum.
Görüyorsun bak perişanım. Yakacağım yok efendime söyleyeyim. Çadırım iyi değil. Kar yağacak yarın, sefilim, perişanım. Yok yeğenim, ne konteynerim olsa gene içine kafamızı sokarız hiç olmazsa gene içeride böyle temiz oluruz. Ne su, ne yiyecek, ne içecek, ne bir şey. Hiçbir şey yok teyzem. Zor durumdayız biz. Evsiz başvurun valiliğe dediler. Vurduk. Ne gelen ne giden yeğen. Ve kaymakamın kendisiyle görüşümde Allah rızası efendim yapma dedim. Donuyorum dedim. Ben sakatım dedim. İki ayağımda platım var. Üşüyorum, dayanamıyorum dedim. Bana bir konteyner verin bari. Ben sizden ne istiyorum, bir şey istemiyorum dedim. O da gelmedi. Ha, bekliyoruz bekliyoruz. Yok oğlum, 10-15-20 gün oldu hala yok. Sokaktayım.